Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, men dehale suka fekale. Bir insan çarşıya çıktığı zaman şunu derse, okursa, hepimizin bildiği aslında bu. Burada Aleyhisselam Hazretleri kim diyor çarşıya çıkarsa, neden böyle? Çarşı genelde gaflet yeri, çarşı. Mal almaya giden oraya bakar, buraya bakar, onun buraya kapısı orada. Satanın aklı orada, insanın gafil oluyor ticarette. Tevhid ile başlıyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh diye başlıyor şimdi. E anlam vereyim inşallah. Sen bir de okuyun, beraber okuyun inşallah muhteremler, beraber okuyun inşallah. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedil hayr ve ala külli şeyin kadir. Şimdi beraber okuyun dedim size muhteremler. Şimdi ben okusam neye benzer bu? Ben bunu yemek yiyeceğim, size bakacaksınız karşıdan bana. Okunca beraber elhamdülillah sevabı ortak oluyor muhtemelen böyle. İşte anlam vereyim inşallah. Tabi anlamı çok geniş kapsamlı olduğu için sevabı çok olmuş oluyor. Şimdi önce bunun sevabına bakalım. Keteballahu lehü, Allah kimse yazdırır amel defterine, bunu okuyana. Elf elfi hasenetin. Bin kere bin sevap. Bin kere bin. Ne yapar? Milyon diyor. Eskiden milyon diye bir yoktu böyle tabir Arapçada. Bin kere bin sevap. Yani bunu okuyana, bir defa okuyana bir milyon sevap muhtemelen bak. Ve meha anhü elfi seyyiyetin. Bir milyon da günah siliniyor. Tirmizi, İbn-i Mace, Hakim, Taberani'de. Şey böyle.